Kısık Ateş'ten herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Şeflerin yarışı yine devam ederken ben de bu güzel challenge'a sizlerle birlikte eşlik etmek istedim. Duydum ki Eyüp Kemal Sevinç krebe sarılı somon yapmış. <laughs> Evin efendi çocuğu Eyüp Kemal Sevinç. Buradan ona selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Değerli can dostum. on beş sene önce yapmış olduğun yemeği e, gördüm. Evet, çok lezzetliydi. İngiltere'de üç altın madalya birden almıştı ama E, malum bu iki bin dört yılından iki bin yirmi yılına bir evrim geçirmiş yemeklerde. Bugün ben de sana bir meydan okuyarak senin göndermiş olduğun o güzel sağlıklı yemeği ben farklı bir yorum yapmak istedim. E sen somon yaptıysan ben de bu somon yapayım dedim. Fümelenmiş, tütsülenmiş güzel bir balık pastırmasında pirinç makarnası, soya sosu, aioli sos, yeşil sos. Burada güzel bir zerde var. Zerde sosu yaptım. Farklılık olsun dedim ya. Hani krep mrep ya bunlar eski de Eyüp'cüğüm, yani evde artık herkes yapıyor bunları. Biraz yorumlamak lazım <laughs> dedim. Evet, Kısık Ateş'te çok keyifli e, şef challenge'ları yapıyoruz. E ben de bugün buradan bu güzel tabağı kime yapayım, kime yapayım derken biraz İzmir'e gitmek lazım. İzmir'den Murat Şef'ime selamlar, sevgiler. Murat'cığım, e, umarım tabağımın karşılığında güzel senden e, şık bir sunum bekliyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi daha önceden haşlamış olduğum Hindistan cevizi sütünde haşlamış olduğum noodle'ı şöyle alacağım. Bu şekilde alıyorum. Tabağımın ortasına şöyle yerleştireceğim. Krep nerede? Pirinç makarnası nerede arkadaşım yani? Şimdi somon iki farklı yapacağım. Şöyle. Tabaklarım da yıkılıyor bu arada. Efsane. Benim en çok sevdiğim tabaklardan bir tanesi Kütahya Porselen'in Chef Test Of serisinde böyle güzel bir seri seçtim. Özellikle tabii ki kafe, bistrolarda renkli tabaklar çok kullanılıyor ama biz şefler, profesyonel şefler biraz daha kremsi, beyaz, düz. Şimdi ben burada hem bir düz tabak kullanacağım. Tek yemek ama iki farklı sunum tekniğini de göstereceğim. Bir de burada çukur tabağım var. Bunlardaki seçmemdeki en neden benim yapmış olduğum işçilik, ince işçiliği ve yapmış olduğum o güzel görsel sanatta beyaz kremsi tabakta sunmak istediğim için bugün böyle bir düz bir çukur tabak seçtim. Şimdi bunun üzerine şöyle burada hazırlamış olduğum mango chutney var. Chutney servisi yapacağım şöyle.
Şöyle mango chutney'nin içerisinde tuz, karabiber, mango, rezene. Bunu şu şekilde alacağım. Yerleştireceğim. Diğer bir taraftan şurada karamelize soğanlarım var. Diğer kısımda aioli sos var. Şimdi bu aioli sosun üzerine efsane bir lezzet, fümelenmiş somon. Evet. Şimdi burada şöyle bir rezene. Burada benim oyster sosum var. Oyster sosla şöyle. Burada benim yeşil yağım var. İçerisinde fesleğen, taze nane, maydanoz. Güzel bir yeşil yağ hazırladım. Pirinç makarnasıyla çok keyifli olduğuna inandığım. Şöyle chutney'nin üzerinden doğru. Biraz da burada somonun üstüne doğru. Burada yine bir zerde sosum var. Bu zerde sosumu da şöyle. Son olarak üstlerine birer parça filiz, nohut filizi ilavesi yapacağım. Şimdi somonun üzerine çok güzel yakışacak, benim çok sevdiğim baharatlardan bir tanesi muskat. Muskatı rendeledim. Son dokunuş sade, şık, düz ve temiz olmalı.
Şu şekilde bir sunum yapmak istedim. Somon çatni altında muhteşem bir Hindistan cevizi sütüyle poşelemiş olduğum pirinç makarnası var. Yeşil yağ altında güzel bir oyster sos. Sonra Pınar ekşi krema ve Pınar labneli yapmış olduğum bir zerde sos var. Karamelize soğanlar var. Tütsülenmiş, tuzda bekletilmiş somon. Yanına yine aioli sos yaptım. Güzel bir sunum hazırladım. Eyüp Kemal Sevinç'in e, güzel challenge'ına karşılık ben de bugün çok keyifli, güzel sanatsal bir tabak hazırladığımı düşünüyorum. Günün sonunda tabaklar sahnedir, üzerindekiler oyuncudur. Bugün Kütahya Porselen Taste of tabaklarında şık bir yemek hazırladığıma inanıyorum. E şimdi bu güzel, bu sanatsal tabakları kimden bekliyoruz? İzmir'de Murat Şef'e bekliyorum. E oradan da artık e, Ege'nin esintilerinin de çok güzel tabaklar geleceğine inanıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, mutlu kalın. İzmir'e sevgiler. Muratçığım kolay gelsin sana.